Bugün pazar aşktır, muhtaç olan candan geçer. Bugün pazar aşktır, muhtaç olan candan geçer. Aşığı sadık olanlar lebi gül avdan geçer. Düşmüşem cem hanesine, ben ağlarım zar zar. Aşka düşen merdaneler gül kayla tacdan geçer. Bir imrahi görse eğer o sinemin dağını, bir imrahi görse eğer o sinemin dağını, Ötüşür şeyda bülbüller görse hüsnün bağını. 100 yaşında ruhban görse gerdanının ağını. İncil'i suya bırakır, vazgelir hacdan geçer dostum. Şahin'in salsa pençesi aniden kaptan kapar. Şahin'in salsa pençesi aniden kaptan kapar. Dilber abitlik eyleme, zahitler yoldan sapar. Tutmuşam müjgan okuna, garip sinem siper. Temrahın kahrı zehirdir, yedi kat sacdan geçer. Ben emrahım met ederim yedi dillerde seni. Ben emrahım met ederim yedi dillerde seni. Yedi iklim car köşede, gurbet ellerde seni. Hacılar hacca giderken çölde görseler seni. Hayran olur mat kalırlar, vazgelir hacdan geçer dostum.